Çocuklar, şimdi eğlenceli bir şeyler yapacağız. Daha önce size Lichess satranç sitesini tanıtmıştım. Şimdi bak yine Lichess gibi başka bir site göstereceğim. Chess nokta com. Hadi bakalım hemen. Tarayıcımıza girdik. Yeni bir sekme açtık. Chess nokta com. Evet, tam ekran yapalım. Bu site Lichess'e benziyor. Burada da maç yapabiliyorsunuz ama burada bizim uygulayacağımız e, yine canlı satranç oynayabiliriz. Süremizi ayarlarız buradan. Yine dünyanın öbür tarafından çeşitli oyuncularla maç yapabiliriz. Ama ben bugün eğlenceli bir şey yapacağım. dört oyunculu satranç. Evet, dört oyunculu satranç olur mu? Bu sitede yapmışlar. Sırf eğlence için. Biz de eğlenmek için böyle oynayalım. Böyle değişik bir tahtası var. dört tane satranç takımı var. dört kişi oynuyoruz. Şimdi yeni oyuna basalım. Oyna. Hemen başlayalım. Bekliyoruz şu an oyuncuları. Evet, başladık. Biz sarılarız. İlk defa hayatımda sarı takımla oynuyorum. Sıra bende değil. Böyle dönüyor diye düşünüyorum. Diğer tarafa doğru saat yönünde dönüyor. Sürdük. Tabi oyunu sonuçlandırmayız. Bir bakalım nasıl oynanıyor. File çıktık ama sıra bizde değil. Biraz buradan buraya aldık. Güzel. Sıra bana geldi. Sür. Burada güzel bir şey daha var. Piyonları böyle ilerletip e, bir, kaçıncı sıra? sekizinci sıra olması lazım. sekize geldik mi vezir çıkmış oluyoruz. Bekleyelim sıramızı. Fantastik bir oyun. Hmm, fili açtı. Buradan bir tehdidi var mı? Yok. O öbürü oradan kare istedi. Buradan bizim vezirimiz istiyor. Mesela ben bu çaprazdan böyle hop onun vezirini alabilirim. Sakıncası yok bence. Puan ekli. dokuz puan vezir aldığım için. Her aldığım taş için puan ekliyor. O hem şah çekti, o da şahını kaçtı. Sıra bende. Var mı tehdit? Göremiyorum. Çok karışık. Bir adım daha söyleyeyim. Belki vezir çıkar. Hı hı. Güzel. Güzel gidiyoruz. Hadi bakalım. Oynadı. O da oynadı. Beni kim engelleyecek vezir? Aa, engelledi. Buradan piyon sürdü. Ama biz çıkalım gene. Sonra oyundan çıkalım. Bu eğlenceli oyunu size de tavsiye ediyorum. Çıktık mı vezir? Daha çıkamadık. Göstermek için yaptım ama olsun. O bizi alacak.
Kaçıncı sıra? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani bir adım daha çıkacak. yedi biz. O vezir çıktı işte. Mükemmel. Tahtanın ortasında vezir çıktı. Evet. Eğlenceli bir oyun. Size de tavsiye ediyorum.